Ünlü isimlerin sosyal medya hesaplarında paylaştıkları videolar ve fotoğraflardan oluşan sanal alem gündemiyle programımıza devam ediyoruz.
Çılgın danslar, sporda seviye atlayanlar,
Who am I to disagree?
yumruklarını konuşturanlar, suya dalanlar. İşte sosyal medyadan ünlü manzaraları.
Think of you every day, every night. You said you needed space and you needed time, and I
Sosyal medya turumuza hareketli bir başlangıç yapıyor ve sportif ünlülerle başlıyoruz. Neslihan Atagül sıklıkla denediği denge oyununda yine başarısını ortaya koydu. Simge Sağın yogada dinlendiği bir salı gününden bu paylaşımı yapmış. Demet Şener esneklikte ulaştığı seviyeyi bu videoyla gözler önüne serdi.
Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something.
Sıra yumruklarda. Kaan Yıldırım spor eğitiminde yumruklarını konuşturdu. Ece Seçkin de kickbox dersinden bu mini videoyu paylaştı. Hülya Avşar havuz sefasını paylaştı takipçileriyle. Güzel kulaçlarıyla kıskandırdı Avşar kızı.
Suya dalan bir başka ünlü oyuncu Cihangir Ceyhan'dı. Böyle daldı yakışıklı oyuncu denize. Biraz da dans edelim. Cansu Tosun katıldığı bir eğlencede böyle döktü kurtlarını. Kanseri yenme aşamasındaki oyuncu Boğaç Aksoy'un eğlenceli dans görüntüleri sevenlerinin yüreğine su serpti. Haftanın en çılgın dansına imza atan isim katıldığı bir düğünde coşan Nurgül Yeşilçay'dı. Fulya Zenginer, minik oğlu Milan'la minik köpeğinin oynadıkları anın videosunu yayınladı. Gonca Vuslateri'nin sosyal medyada paylaştığı mimik kareleri ilginçti. Birce Akalay tatilinden kalma anılarını tek bir videoda topladı.
He goes left, mm, she goes right.
Papa's looking for Mama, but Mama is nowhere in sight.
Papa loves mambo. Mama loves mambo. Having their fling again, younger than spring again.
Aybüke Pusat ve Özge Gürel yağmurdan kaçarken çektikleri videoyu paylaştı.
Ay doğal afet.
Meryem Uzerli yolculuk anısıyla seslendi takipçilerine. Ezgi Eyüboğlu arabasında müzik dinlerken çekilen videoyu yayınladı.
Kim bilir şu an kimlerdesin oh, yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerdesin?
İrem Derici sahneye çıkmadan önce ayna karşısındaki eğlenceli anlarıyla güldürdü.
Le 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 buldum onu yolun sonunda. Oh, oh, aradığım Hadi ben sahneye çocuklar. Bugün bir değişiklik yapıp sahneye çıkacağım. Hiç çıkmam biliyorsunuz. Gece gecelerde.